Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlerle beraber evde kınasız çok güzel, çok basit çil yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler. Ben bakmak ha siktir. <laughs> Bu mu? Bu kadar mı? Bakmak için bir ayna kullanacağım. Şu şekilde de duruyor. Tamam, bu şekilde. Tamam. Sonrasında nerede kalem? Ha. Bu şekilde göstereyim. Böyle şey kalem kullanacağım. Keçeli. Ve sonrasında hafif kızarmış gibi göstermek için allık kullanacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Çil yapmak arkadaşlar şimdi şöyle basit. Ben bu videodan önce yaptım arkadaşlar çil. Oh, çok büyük oldu. Çok büyük olanlara çok özür dilerim. Ve yaptım size nasıl güzel fikirler sunmak için. Acaba nasıl oluyor diye. Ben çok fazla benzetemedim ama benim yaptığımı. Şu an daha özenerek yapmaya çalışıyorum ama <laughs> çok olmadığı gibi. Siz özenerek yaparsanız çok güzel şeyler elde oluyor. Bakın mesela şunun gibi küçük yapalım. Şu değil. Şu yok. Ha bir de peçete kullanacağız bu arada. Ben onu söylemeyi unuttum. Şu an yanımda var mı peçete? Yok, o yüzden. <laughs> Varsa da saatler yeter. Bir de çok dağınık göstermeniz lazım arkadaşlar çillere. Hani böyle çok düz dizayn edilmiş bir şey değil de şöyle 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 çok dağınık dağınık desenlerle çil yapmanız lazım. Ben onu yapamıyorum. Sıkıntım orada. Ay arkadaşlar, siyah nokta maskesi yapalım mı sizlerle? Bakım videosu çekeceğim. Sanırım bu videodan sonra, ama bunun yıkanışını da göstereceğim sizlere. Onu da söyleyeyim. Hemen kolayca çıkıyor çünkü arkadaşlar. Hiç o yıkama kısmını dert etmeyin bile. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ay şu an çok sallanıyor. Dur, sallanma lütfen.
Şu an bu şekilde gidiyor. Benim çillere bir zaafım var arkadaşlar. Aşırı çil çok seviyorum. Ve bende de yok. Ve ben artık bu taktiği kendi kafamdan buldum. Hiçbir şeyde, hiçbir yerde izlemedim. Ve arkadaşlar ben artık dışarı çıkarken de yapacağım. Sadece özenerek yapmanız gerekiyor. Normalde sol elimle yazı yazıyorum falan, kalem tutuyorum. Ama şu an nedense sağ elime aldım kalemi. <laughs> Hayır ya, sol elim daha rahat. Ama işte şu tarafı sağ ile yapmam lazım. Ay çok büyük oldu şu taraftaki şu noktalar. Çok küçük yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Dediğim gibi siz öneri şey yaparsanız daha küçük başlıklı bir şey de kullanabilirsiniz tabii ki. Kalem. Kalem. Ben şu an ucu birazcık kalın olan bir şey kullanıyorum. O yüzden ama şunu da kullanabilirsiniz bakın. Bu var bende ama bitik yazmıyor. Herhalde değil mi? Aynen. Çok fazla yazmıyor yani. Gözükmüyor bile. Bu yüzden. Ve siz daha koyu bir şey de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar. Kalem. Kalem. Neden böyle diyorum kalemi? Daha koyu bir kalem kullanırsanız büyük ihtimalle daha hoş, güzel gözükecektir. Ama tabii o da sizin zevkinize bağlı. Ben mesela açık seviyorum. Açık renkte kalem. Bu yüzden hani çok fazla koyu tercih etmedim. Yoksa koyun var mı? Var. <laughs> Bir sürü koyu var hatta. Evet, şu an hazır çilim. <clears throat> Ha, burada aynen. Mendilim. Evet, bu şekilde açıyorum. Hı. Bu şekilde hafif kurudu ya bu. Şöyle yapıyorum. Çil sürdüğüm yerlere. Benim sivilcelerim birazcık fazla olduğu için acıtıyor arkadaşlar. Birkaç kere yaptıktan sonra, çünkü ben 2-3 kere denedim arkadaşlar bunu. Sizden önce. Bu yüzden çok acıyor üst üste yapınca. Bir kere yapıp hani böyle şey yaparsın. Acımaz tabii.
Fırçam yok ya. Fırçam nereye gitti? Bunda mı yapsam yoksa aldığım kendi şeyle yapacağım. Bu arada ben aldığımı kırdım. <laughs> Neyse. Düzeltmeyeyim. Biraz. Neden sildim hiçbir fikrim yok. Bunda da gene ben aynı. Tamam bekle. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Kardeşimin gelmemesi lazımdı. <laughs> Kapıyı kilitlemeyi unuttum. Şu anda artık videodayım, kilitleyemem. Arkadaşlar bu arada aldığı her seferinde göstermem şu. Gösteriş yapıyor falan yazmayın. Bunlar zaten kendime ait benim. Ama şey, hani siz alıp almadığımı görün. Çünkü o kadar şey insanlar var ki şu anda YouTube'da, platformda. Hani almıyorsun, bilerek göstermiyorsun. Gösterince de işte gösteriş yapmak için gösteriyorsun. Hayır. Ki aldığım gösterişim olur. Büyük ihtimalle her kızda var çünkü allık. Erkeklere de gerektirecek bir şey değil. Mesela nasıl tıraş şeyleri bizim tıraş köpükleri falan filan kızlara çok fazla alakadar etmiyorsa erkekleri de bu konular çok fazla alakadar etmiyor. Kusura bakmayın. <laughs> Mesela tıraş köpüğünü biz alıp da yüzümüze sürmüyoruz. Erkekler sürüyor. Normal. Bu arada hafif yüzüm kızarmış gibi göstermek için ben allık sürüyorum. Bu sizin arzunuza bağlı. İsterseniz allık sürmeye de kullanmaya da bilirsiniz. Ben allıktan önce böyle yaptım değil mi? Yapmadıysam allıktan önce siz yapın. Şimdi şey yapacağım. Benim aklımı sıçayım ya. Şu burnumun ortasını kızarık gibi göstereceğim. Ama benim aldığımda çok olmuyor. Şeftali tonu olduğu için. Böyle daha koyu bir ton olsaymış keşke. Tamamdır. Oh.
Nasıl? Durun, bekleyin göstereceğim. Bu videoda her şey kırılıyor ama neyse. Ben şu şekilde kullanıyorum. İdare eder ama gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu videoda bu arada hep bu ayna mesela hediye, doğum günümde hediye gelmişti. Tabi bundan 2 sene önce doğum günümde. <laughs> Bırakıyorum artık. Ben bu şekilde durduk dediğim gibi. Ama siz hani daha şöyle şey yapabilirsiniz. Mesela bunu bir rujla da bitirebilirim. Bu arada ben ruj sürersem arkadaşlar bayağı bir zaman alır. 10 dakika olmuş, ben rujumu yapayım geleyim. Ara ara çekerim. Şunu şeye gloss'unu kullanacağım. Dudak kenarlarım için kullanacağım. Orta kısım için kullanacağım. Çok az bir şey kullanacağım. Orta. <laughs> Şu yoğunluğunu azaltmak için tekrar bu. Son olarak okey. Günün güzel tablosunu da göstereyim. Hafif taşırmış olabilirim çünkü video uzuyor. Normal bu şekilde yapmıyorum. Şimdi yıkanışını göstereceğim arkadaşlar size. Çillerim. Hemen hemen <laughs> 15 dakikadan fazla olmasın lütfen. Şu an ben cildimin sivilce olduğu için bir sürü ben hemen elimi yıkayayım bir ilk önce. Elimi sürmek çok fazla istemiyorum cildime. Bu yüzden yıkamak için de zaten sivilce karşılığı kullanacağım. Elimi çok fazla sürmek istemediğim için ben şununla şey yapacağım. Evet, cildime. Arkadaşlar bu arada bu da temiz, ben yıkadım bunu. Şey demeyin. O da hijyenik değil ki zaten demeyin. Birkaç kere yıkadım. Çünkü kalanlar kalıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz her şeyde. Arkadaşlar çok basit çıktı da buradan görebiliriz.
Normal yüz yıkama köpüğüyle yıkıyordum ama sivilcelerim olduğu için hemen çıkıyor. Bakın. Hani şöyle bir sürdüğüm. Böyle birkaç kere sürdüğümde çıkmış oluyor zaten. Benim de sivilce karşıtı kremim var. Ay arkadaşlar ben bunu şöyle süreyim geleyim. Bakın bu şekilde yani. Ben hızlı hızlı yıkayayım. Arkadaşlar süreyim hemen yıkayıp geleyim. Ben şimdi sürdüğümü yıkayacağım. Suyla yıkayıp gelirim. Yıkadım. Ay. En sevdiğim renk. Özellikle bu kısmı birazcık kuruluyorum. Çünkü her kısmını mı sürsem? Hayır, her kısmını yıkamadım ama arkadaşlar. Bu kısmı iyi kuruluyorum. Çünkü Neutrogena'nın sivilce karşı kremini kullanacağım. Kısmı için. Nasıl güzel eyvah. Dediğim gibi sizin zaten sivilce sorununuz yoksa direkt yıkayıp geçebilirsiniz. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Bu şekilde de. Ay bu şey dağıldı sudan. Bu şekilde de çıkıyor. Buralar çok sivilce kalmış. <laughs> Sivilce kalmış ne? Sivilce. Tamam, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.